Günaydın Türkiye'min güzel insanları. Size Mersin Yenişehir'den enerji gönderiyorum. Cuma gün buraya geldik. Bu dün kaydımızı yaptırdık. Şimdi bisikletleri koyuyoruz ve önce yüzme, arkasından bisiklet, onun arkasından koşu. Üç buçuk saat süremiz var. Lütfen beni dinleyin. Yediklerinizi yakın. Hastalıklar bize kendiliğinden gelmiyor. Hastalıklara gel gel diyorsun. Dün akşam burada lokantada tıklım tıklım dolu. Nasıl yiyorlar, nasıl yiyorlar dedim. Allah ya bunlar dedim ölümü, hastalığı davet ediyorlar. Beni dinleyen uzun yaşar, sağlıklı yaşar ve cennete giderken de gümbür gümbür sağlıklı gider. En önemlisi yaşlandığınızda kimseye muhtaç olmazsınız. Bakın bu delikanlıya hedef yüz yirmi artı K D V yüz kırk dört yıl yaşayacağıma kendime söz verdim. Ama yüz yirmi Allah'ın izniyle yüzde yüz garanti. Sizleri seviyorum. Yenişehir'den selam gönderiyorum. Enerji gönderiyorum. Kalkın ayağa, kırın zincirlerinizi ve egoist beyninizi kontrol edin. Egoist beyin ne bulursan ye diyor. Yemeyin arkadaş, yemeyin, yemeyin. Bana diyorlar ki ne bulup da yiyoruz. Sen diyorlar tuzun kurum. Ben yetmiş kat cehennemin dibinden adım adım çıktım tuzumu kurutmak için. Tuzum kuru, evet, ben vegan besleniyorum. Otla, meyveyle besleniyorum. Sizleri seviyorum. Gününüz güzel geçsin.